Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere Selenium'da ilgili sayfaya JavaScript kodlarını nasıl yollayabiliriz? Yani Selenium'da JavaScript nasıl çalıştırabiliriz? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Selenium 4'te özellikle. Bunun için ilk başta ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tane buton oluşturalım şuraya. Şunları da bir dizelim. Hızlı bir şekilde. Nice. JavaScript sorry kodu diyelim, geçelim. Şimdi ne yapacağız burada? İlk başta nereye gidiyoruz? Oraya bakalım. Şu bundan önceki konuları kapatalım. Google'a gidelim arkadaşlar. URL'i verelim. Diyelim Google'a gittikten sonra ben bir sayfada bir alert ile, yani JavaScript'teki alert ile bir mesaj vereyim. Google'a gidildi misal. Bunun için de driver nokta diyoruz arkadaşlar. Execute script. Bu kadar. Buraya JavaScript'i yazıyoruz arkadaşlar. Gittikten sonra biz bu butona tıkladığımızda ilgili ekrana bir alert JavaScript kodunu yazacağız. İçeriden bir tane daha şöyle yapalım. Şunu da dışarıdan yaptık mı kodu tamam yazmış olacağız. Şimdi daha doğrusu şöyle yapalım. Pardon. Ne diyelim uyarımızda? Google yanlış oldu. Google adresine ulaşıldı. Şimdi burada hata veriyor göreceğimiz üzere. Bir tane daha verelim. Bir tane daha. Bu sintaks olayı arkadaşlar. Bir dışarıdan bir içeriden şöyle verdik mi olmuyor. Diyor ki şuradan ver mi? Veyahut şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi normalde kodumuz nedir? Yeni Visual Studio'nun o özelliğini de göstermiş olalım arkadaşlar. Şunu biz yazdık değil mi arkadaşlar? Alert yazdık. String'i buraya yapıştıracağız. Geliyorsunuz şuraya Ctrl V dediğimizde otomatikmen size ilgili dışarıdan içeriden vesairesini yapıyor. Göreceğimiz üzere. Fakat burada kodu düzgünce yazmanız lazım. Misal iki tane şöyle olması gerekiyor.
Ve sonunda şu olması gerekiyor diyorsunuz. Ctrl X yapıyorsunuz. Şu arkadaşın içerisini siliyorsunuz. Ctrl V yapıyorsunuz. Otomatikman göreceğimiz üzere düzenledi. Visual Studio 2022'de bu özellik var. Ama bundan öncekilerinde yok. Haberiniz olsun. Ne diyor arkadaşlar? Diyor ki argument list. Alert'i yazamadı. Şu hızlı bir şekilde alert yanlış yazdık büyük ihtimal. String s1 diyelim. Alert'te ne varmış bakalım. S1'a ne geliyormuş? String'imizde. Oh, nice. Fakat fazla geliyor. Ondan dolayı. Şimdi tamamdır. Bir daha tıklayalım. Gördüğümüz gibi alert Google adresine ulaşıldı diye bir alert verdi arkadaşlar. Şöyle bir daha yapalım. Chat. Olayımız bu. Şimdi burada ne yapmak istiyorum? Misal veriyorum. Ben şu Google nesnesini silmek istiyorum. Şu arkadaşı silmek istiyorum. Class'ı şu olanı remove'la. Neymiş? Document nokta get element, ops, get element by class name. Bul bakayım. Buldun. Dot sıfırıncı demeyi unutmuyoruz. Dot remove. Chat. Yani bu kod bizim ilgili elementi sildirmeye yarıyormuş arkadaşlar. Ne yapıyorum ben burada? Geliyorum, şu kodu buraya veriyorum. Şöyle gelelim. Koda tıkladığımda buradaki elementin gittiğini görebilirsiniz. Ve aynı zamanda şuradaki arkadaşa örneğini burada özellikle yapıyorum ki daha hızlı olması için document nokta get element by class name'i arkadaşımızın neydi? Geliyoruz buraya. Class name'i şuymuş. G, F, L, F vesaire.
İlgili olanı buluyoruz. Sıfırıncıymış. Dot value değerini ne yapıyoruz? Diyoruz ki www.csharpegitimi.com.tr benim projemden biridir bu. Dediğimde gördüğümüz üzere yazdı buraya. Bunu bu şekil yazdırabiliriz. Nasıl diyeceksiniz. Ctrl X ile alalım arkadaşlar. Geliyoruz şuraya yapıştırıyoruz bunu. Bu kadar. Otomatik zaten şeyleri ilgili yerleri tamamlıyor göreceğiniz üzere. Kapat diyoruz. Açıyoruz. Bu şekil birçok özelliği ekleyebilirsiniz projelerinize veya da testlerinize. JavaScript kodu yapıştırdığımızda gördüğümüz üzere ilgili işlemi bastığını görebileceksiniz arkadaşlar. Bu eğitimimizde bu kadardı arkadaşlar. Sizlere Selenium'da JavaScript'i nasıl kullanabiliriz bunu gösterdik arkadaşlar. Olası alacağınız hataları da aynı zamanda sizlere gösterdik. Nasıl çözüm sağlayabileceğimizi de görebildik burada. Bu eğitim videomuzda bu kadardı. Bir sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Aynı zamanda herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda bekliyorum.